Videonun konusundan bahsedeyim. Üzerimde görmüş olduğunuz kostüm tavuk giysisi aslında ama bana göre dinozor yani. Tavuk dinozor karışımı daha doğrusu. Bununla oynayacağız. Bana Scar verdin yine. Bugün Scar'la aram hiç iyi değil. Buradaki çitlerin arkasında mısın? Aa hayır. Dibimde. Ya yapma, gözünü sevdiğim Scar. Bu adamı böyle öldüreceğiz.
Two hours later.
Öldüremedik. Onu da öldüremedik. Sen bombayı Poçinok'ta nerede buldun? Ben yakın silahı daha bulamadım. Gelmişsin bomba atıyorsun bana. Ay sinirim bozuldu. Hayır, iki dakikada nereye gider bu adam ya? Ha, McLaren'la biri indi. Bugün bu Scar böyle bu arada. İsabeti çok kötü ya. Çok kötü. Nerede diğer arkadaşımız acaba diye düşünüyorum. Bilemedim ki. O da mı öldü? Hı, aynen ölmüş. Onunki de burada. Tamamdır, sıkıntı değil. Lootumuz efsane. Aa biri. Benim sıktığımı duymuştur herhalde ya. Bir şeye mi gittin? Yani samanlığa pustun mu? Şuraya bir bomba sallayayım arkadaşlar. Ya ben anlamıyorum ya. O bombanın oradan geçmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Mükemmel ötesi ne diyebilirim ki? Geldi yine beni biri arkaladı. Kardeşim bak, bu evin tepesinde biri var. Ben onunla ilgileniyorum. Benim sinirimi bozma. Gördüm. O da beni gördü sanırım. Abi şaka mısın ya? Şaka mısın? Yahu sen Scar. Ya niye böyle bu silah? Bu silah niye böyle ya? Buzum yok ki, buzum yok. Ne yapılır ki yani şimdi? Efendim? Hayır. Video çekiyorum anne, şu an bir müsait değilim. Hadi bir açık ver bakayım. Yok, bu adam gitmiş anlaşılan. Çok güzel kaçmış hem de. Hayır, böyle de adam kaçırmazsın Mert. Sürekli adam kaçırıyorum, sürekli. <laughs> on yedi kişi kalmış arkadaşlar. Çok güzel. Peki bu skanı ben neden göremiyorum? Adam beni görüyor, ben onu göremiyorum. Nerede bu ya? Üf. Ben şu drop'a gidip bir buz falan alacağım. Vardır belki. Adam bayağı bildiğim bana sıkıyor. Ben onu göremiyorum. Bekle sen, bekle. Nerede bu adam ya? Ne yapıyorsun orada? O ne biçim bir pusma şeklidir bu arada, hiç belli olmuyordu. Adam nasıl sıkıyordu ya? Loot kutusu kayıp şu an. Ama neyse arkadaşlar, Peak'e gidelim ya.
Bu Scar'ın vuruşları... Benim kafalarının hiçbirinin devamı gelmiyor, daha doğrusu Scar değil. Ama Scar bugün ayrı bir olay, ayrı. Çatallı maşadan kaynaklı sanırım. Açık verir misin kardeşim? Bak iki saat bekleyemem. Allah'ım yarabbim, hele şükür. Teleferikle gideceğim ben ya, böyle çok yavaş. Yuh diyorum, başka da bir şey demiyorum. Bende bomba atar var hala, haberin olsun kardeşim. Aa, işlemedi. Nasıl işlemedi? Ah hele şükür ya. Kimsede de buz yok, ne kadar güzel değil mi? Valla son çare Poçinok arkadaşlar. Terbiyesiz, ahlaksız. Ay ay Scar. Ya niye ikincisi üçüncüsü tutmuyor? Çok kötü sıkıyor bu arada ya. Neyle sıkıyor bu? Biri arkaladı onu. Ben hemen o sırada şeye gitmem lazım, Poçinok'a. Şu an kabak gibiyim ve hiçbir yerde buzum yok. Buzu alacağım. En başta almalıydım o buzu marketlerden. Bana mı sıkıyor? Nereden sıkıyor? Arkalarız. Lütfen dışarıda ol, lütfen. Aga. Bir tane bombam var. Bunu yer misin? Bence çok güzel yemelisin. Mükemmel yedin. Buzlarımı aldım. Fabrikadan bir kişi gelecek. Burada çatışıyorlar. Önümdeki evde biri var. Tamamdır, bu gitti. Aa, sağdalar. Aa, McLaren. Bu alanda da McLaren kullanman yani. Dur bir dakika, şu sağdaki nerede peki? En azından bir onu falan halletseydim. Abi bu sağdaki nerede? Ben mi körüm? Biri sıkıyordu buradan. Bu sıkar, bu sıkar, bu sıkar. Sıkamıyor arkadaşlar, sıkamıyor. Kaç defa kafa attım ya. Kaç tane kafa vuruşu olabilirdi? Bana bak. Ay sinirleniyorum ha. Can doldurması için de sanırım dairenin içinde durmamız gerekiyormuş. Çok kötü ya. Ha. Tüh. Bomba atarım bitti. Hayır. Bak arkadaşlar, o kadar kafa attım, o kadar. O kadar kafa attım ki. Yandım ki ne yandım. Hayır. Yandım. Ben o kadar kafa sıktım ona. Ki sayma bakın beş. Çok mükemmel bir maç, çok mükemmel. Ben sinirden bu maçı da veririm şimdi. Bomba denen bir şey yok. O yok, bu yok, hiçbir şey yok. Çok güzel bomba yerim bu arada.
Ya arkadaşım, açık vereceğim. Rush yapıyor. Hani buzu da atarsın ya. Buzu da atarsın. Yazık. Vallahi o kadar kafa attım adamlara. Birini öldüremedim ya. Birini öldüremedim. Şimdiye bir sürü kilim olacaktı. Maçı da alırdım ya. iki bin iki yüz hasar, beş kill. Çok mükemmel. Çok. Böyle bir tutukluk her zamanki gibi görülmedi arkadaşlar. Vallahi bak ben sinirleniyorum. Bir tane kafa tutuyor. İkincisi bir türlü tutmuyor ya. Ee, gördüm. Hele şükür ya. Güzel, sekiz tane F F jetonum var. Ben hemen markete gidip buz alacağım. Yoksa sonradan buz sıkıntısı çekince çok kötü oluyor. Hatta belki M dört A biri yükseltiriz, bilmiyorum. Umarım şu an Poçinok'ta kimse yoktur. Çünkü ben alışveriş yaparken biri gelince çok telaşa kapılıyorum. Aa, biri sıkıyor. Ya az önce ne dedim? Az önce ne dedim ya? V S S sıkıyor. Ee, markete gidip M dört A bir yükselteceğim arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Aha. Çok güzel sıkarım, çok güzel sıkarım. Bir güzel sıkarım, bir güzel anlatamam. Şimdi... Hayır. Başka biri sıkıyor. Böyle olduğunda çok nefret ediyorum. Ayrıca neden kit yok? Allah'ın Poçino'undayım. Bana bir kit ver. Buraya atlarım, silah vermezsin. Yok onu vermezsin. Yok bunu vermezsin. Şimdi de kit bulamıyorum. Gına geldi ya. İlla kudurmam mı lazım bir videonun çıkması için? Hele şükür. <laughs> O kadar sinirimi bozduktan sonra kiti de vermesi de çok güzel. Bak. Aa, biri bile isabet etmedi. Şaka mısın? Çatallı maşam üç. Bir dakika, aynı yönde durmuyoruz. Tabii ki de yön değiştireceğiz arkadaşlar. Yoksa çok güzel arkalıyorlar. Aha, yakından bir yerden sıkıyor. Aha, V S S'li birini öldürdü. Şu V S S, aha, evin içinde. Dönüyor dolaşıyor, bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şuraya bir bomba sallasam. Ah be. Ee, sen bakmıyorsun madem. Senin ikramiyene de ben bakarım. Hadi bana açık falan ver bari. Ay işte bu ya. Hala V S S'in delicileri bana işliyor. Teşekkür ederim like için. Hangi Allah'ın kulu attıysa sağ olsun. <laughs> Bir peek'e bakalım. Kimler var kimler yok. Peek'te kimsecikler yok. Aa var. Oy. O nasıl kafaydı öyle? Burada şöyle loot yapsam. Umarım yakalanmam. Güzel. Ha. Dedim ve... Aga. Hep aynı şey. Hep aynı şey ya. Şu bombayı bir atarım. Varmadı ki.
Aa, çüş deve. Çüş deve. Nasıl kafa gitmedi? Tüm bombalarım, her şeyim tükendi. Adam kaçtıkça kaçıyor. Abi bir kaçma ya, bir kaçma. Haydi. O işte bu. Oy, çok iyi kafalar atıyoruz maşallah. Hmm, göremedim. Ha, bak şu an Skyler'ım olmalıydı. Şu an Skyler'ım olmalıydı. Oy, tüm kitlerimi tükettim sanırım. Bomba falan gelmez değil mi? Çok tırsıyorum. Loot kutusu nerede bu arkadaşın? Aha, bir kafa yedi. Çok güzel. Tamamdır, bittin. Şu an bittin. Bombalarımı aldım. Sen şu an bittin. Bir tane daha bombam var ha. Haberin olsun. Abi ölmek bilmedi. Danger attı. Ah, hele şükür ya. McLaren'lı birisi. McLaren'ın arkadaş arabasını buraya bırakmış. Bir şuraya çıkıp bakayım. <gasps> Oy, aman Allah'ım. Çok fena pusmuş. Çok fena. Ucuz yırttım. Vallahi billahi ucuz yırttım. Hadi şuradan bir insen aşağıya. Hayır. Abi cana bak. Ya böyle maç verilmez ya. P doksan versus U M P'yi nasıl P doksan kazanır? Benim yeleğim üç veya dört seviye değil miydi? Adamın da aynı. Bende Wolfrahh var bir de. Hasarım kat kat fazla. Bana biri bunu açıklasın ya. Bana biri bunu açıklasın. Nasıl o adam beni öldürür? İkimiz de taradık. Yürü git Allah'ını seversen yürü git ya. Yürü git. Ee, şöyle dörtlü bir maça girdim. Dereceli maça girdim. Umarım her şey yolunda gider de bunlar şu an anlamıyorlar. Aa, biri eğlenmiş çıkmış. Neden? Ha, interneti yokmuş. Neyse. Biz şu an iki versus dört atacağız anlaşılan. Ee, bizim arkadaş da beni takip etmiyor. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bugün ilk deneyişim diyecektim. bir versus dört atıyoruz <laughs> arkadaşlar şu an. Hayırlı olsun. Bu arada şu an parmak eldiveni falan da kullanmıyorum. Umarım düzgün oynayabilirim. Elim arada bir yapışıyor ekrana. Gerildiğimde daha çok yapışacak çünkü terleyecek elim. Ha bir de şey, şu an aktif özelliğim Dimitri'nin özelliği arkadaşlar. Cam basmak dışında pek bir işe yaramıyor açıkçası. Hani takım arkadaşlarım falan olsaydı şu an onları kaldırmak için kullanabilirdim ama şu an tek başıma kaldım. Hani yere düşmek gibi bir şey söz konusu olmadığından direkt ölüyorsunuz. Özelliğin o kısmından yararlanamıyorsunuz. Bu özelliği kullanacaksanız takım çarpışmasında kullanın ya da dörtlü oyundan <laughs> çıkmayacağına emin olduğunuz arkadaşlarla birlikte kullanın. Nasıl şey yapacağız? Aha.
Ha, ha. Adam kolsuz çıktı. Ee, ben de kolsuzluk yaptım biraz ama kolsuzluktan ziyade şarjörüm bitti. Şarjörüm yokmuş. M P kırkta çok çabuk tükettiği için <laughs> öyle yazdım. Valla direkt tamamladım. Şu an arkadaşım arkadaşı gelir. Sıkıntı geldi bile. Ay geldi bile. Aha. Çok sağlam değil ya. Buna baskın düzenleyebiliriz. Oy. Tamam, bu gitti. Bana bak. Terbiyesiz çıkın. Bunun sağlam olduğunu düşünüyorum. Nasıl ya? Duvarın arkasına geçtikten sonra bana nasıl sıkıyorsun? Git mit hiçbir şey yok ya. Oy. Bunu çok güzel düşürdük de. Ben bir tırsmıyor değilim. Heh, kitlerimi buldum. Çok güzel. Ah. Allah'ım. Bir şey diyeyim mi? Ben parmak eldivensiz daha iyi kafa atıyormuşum ha. Başka biri geldi. Oy. Bak bunlar çok sağlam değil mesela ama o tepedeki sağlamdı. Kotatua tarafına falan da bakalım da burada da yok. Bu ne? Ne yapıyor adam? Aa, şaka mı bu? Adam yatmış oraya. Ben ne olduğunu anlamaya çalışırken öldüm ya. Çok hata ettim. Vallahi billahi. Aa, bombalar bombalar bir şeyler patlıyor ya da mayınlar. Bakalım bir şu eve. Mayın kuruldu. Ama ses sol taraftan geldi. Yok yok, burada. Bak burada iki kişi var da ben çözemedim ha. Gir bakayım şuraya. Oy, ikisi de buradaymış. Karşılıklıymış. Allah'ım. Hayır. Ay. Bu, bu, bu ne biçim şeydi? Başka biri geldi. Lanet olmasın. Bu kadarına kaldıramam ha. Bir sakin. Nerede bir tane daha adam var. Oy çok beterdi ha. Bayağı bir beterdi hem de. Bırak şu spreyleri bırak. Ay hay seni spreylemek için uygun alanına başlarım. Adam nerede adam? Ya ben diğer adamı bilmiyorum nerede. Ya sprey diyor. Hala sprey diyor. Elimde bomba vardı benim. Şu bombayı yer misin kardeşim? Canım benim. Aha öldü. Oha, bu evde üç kişi öldürdüm. Yok artık. Ama burada üç kişi alacağım hiç hayal etmiyordum. Çok güzel başladık. Umarım devamı da böyle olur. Şimdi biz ortalıkta birazcık daha dolaşalım arkadaşlar. Ses var.
Gözünü seversen hayır ya. Bir de e, silah bulamıyorum tabii. Peki, okey. Okey. Vermemeye devam etsen silah. Yürü git oyun ya, yürü git. Vallahi billahi ben bu loot sıkıntısını anlamadım. Hala silah yok. Bunun tepesinde vardır artık. Saçmalama istersen, biraz saçmalama ya. Ben sinirleniyorum abi, sinirleniyorum. Bak en ufak şeye artık dayanamayacak raddeye geldim ben yine. Dedim. Dedim ya, dedim tepede adam var. Ben silah bulamamışım, ortalıkta geziyorum. Saçmalık ya. O iki evden nasıl silah çıkmaz? Üç ev gezdim. Üçünde de silah yok arkadaşlar. Abi şaka mı bu ya? Aa, sağımda da adam var. Hele şükür bir tane silah bulabildim. Hele şükür. Kanunsuzlu bir arkadaşımız. Pislik herif. Pislik ya, pislik. Bana bak. Abi ya siz neden beni arada bırakıyorsunuz ya, ben anlamıyorum. Vallahi billahi anlamıyorum. E, maça girmekten usandığım için direkt nereye geliyorsa oraya atlıyorum artık arkadaşlar. <laughs> Çok fazla usandım. Üzerinde görmüş olduğunuz şu tavuk kostümüyle bir tanecik, sadece bir tanecik video çıkarmak istiyorum. Olmuyor. <laughs> Umarım devamı gelir artık yani. Bilmiyorum. Bir iki kişi geldi, üç kişi geldi. Belanızı ağlatacağım. Siz bekleyin artık. Çok sinirliyim. Gerçekten belanızı ağlatacağım. Gel gel. Gel gel. Abi. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. <laughs> Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. <laughs> Bakmayın güldüğüme sinirden gülüyorum. Biraz sinirlerim bozuk da. Ee, gördüm. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, biri gitti. Hayır. Ay gidiyordum, vallahi gidiyordum. Tarayacağım ya bu eli. Kafama uğraşmayacağım. Vallahi tarayacağım. Bir dakika, aşağıdan başka biri daha geldi. Buradan nereden sıktı? Hah, gördüm. Bak orada. Yine adamı ben göremiyorum, sıkamıyorum. Ben eğildikten sonra o adam sıkıyor. Nasıl oluyor bu? Ben bunu hiçbir zaman anlamıyorum. Bak şuna bak ya, şuna bak. Hadi bir ya bir kafa gitti artık şunu. Geliyor, aşağı geliyor. Bu Allah bilir bir tane daha. Aa, bak ben yine arada kaldım ya. Ya yürüyün gidin, vallahi billahi çok sinir oluyorum. Adamın biriyle ilgileniyorum. Başka bir adam hortlayıp geliyor ya. Başlarım keyfinize. Size de başlarım. Ben uzaklaş. Ayda burada da var. Hayır, arkamdan da sıkıyor.
Başka nereden sıktı? Allah senin belanı vermesin, tamam mı? Biz bir silahın üstüne atlasak direkt çok güzel olur. Şurada silah yok. Demek ki biz bunun içinden bulacağız. Tamam. Tamam, şu çanta ikiyi direkt alalım. No panik. Allah'ım, biri atladı bile. Silah yok. Silah yok. V S S mi var? Gerçekten şu an V S S mi var? E, e, hayır. Evin içinde. Aa. Aa, artık yoksun. Evet, <laughs> şu anda artık yoksun. Şu duvarın arkasında falan olma ihtimalleri var. Aa. Tamam. Aha. Oy. Aa, harita birincisini öldürdük. Çok iyi. Tepede buz gördüm. Sağ taraftan biri sıkıyordu. Hep siz mi arkalayacaksınız diyerekten arkalamaya geliyorum. Bak, ikinci kafamı attım. Allah rızası için ikinci kafamı attım. Oyun. Neden? Neden benimkini değil düşmanınkini sayıyorsun? Aa, biri geldi. Aa, gördüm. Oy, kafası uçtu adamın. Çok güzeldi. Aşağıda M P kırklı biri birini öldürdü. Bir dakika geliyorum. Neredesin şimdi? Aa, gördüm. Orada pinekliyorsun. Aa, dibimdeymiş. Ya. <laughs> Geldin silaha kafa attın. İki kişi almışız. İkisi de kafadandı. <laughs> İkincisi isteyerek olmasa da. Bak ya. Nereden sıkıyor bu? Ben anlamadım ki. Ha, gördüm. Kafa attı ya. Canı çok azdı. A C seksen kullanıyormuş. Şimdi ben şu silahın üstüne atlayayım direkt. P doksan aynen. Nasıl bana iki metre öteden yumruk atıyor adam. Şansın bu kadarı, vallahi billahi şansın.